Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün PKXD videosu değil de Toca Boca videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben bunların adları burada yazıyor ama ben onun yerine Türk isimleri koymaya karar verdim arkadaşlar. Ondan dolayı Türk isimleri koydum. Hadi videoya geçelim. Saat kaç acaba ya? <gasps> Abo, saat çok geç. İnşallah Aslan uyanmıştır. Gidip de bakayım ben şuna bir. Aslan! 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 Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? <clears throat> Yok bir şey ya. Bak sana bağıracağım derken sesim bir anda değişti ya. Ne oldu ki? Seni uyandırdım, ne olacak? Her gün seni böyle uyandırmaktan artık sesim burkuldu ya. Ben de bir şarkıcıyım yani. Uyanman gerekiyor senin de. Saati gördün mü? Saat mi? Ne olmuş ki? Ah, git de bak saate. Tamam. <gasps> Çok geç olmuş. Neyse gideyim. Tamam canım, baktım. Hı. Tamam, bak unutma sen bir şarkıcısın. Ben de bir şarkıcıyım. Artık uyku düzenimizi bir ayarlayalım yani. Bu kadar yani geç uyanmak nedir? Of tamam tamam. Bir de bugün hem sürpriz kargo var hem de neydi onun adı ya? Hı. Giyinecek kıyafetimiz yok. Onlardan almamız lazım. Kıyafetler almamız lazım artık bizim. Şuna bak. Ben dışarıda giyinmelik yani dışarıda giyinmelik kıyafetlerle uyudum. Sıktı bu kıyafetler beni ya. Of, ben de ne yapayım işte pantolon ve gömlekle uyudum. Yani sıktı dediğim uyurken hareket ettiğim için sıktı. Doğru. Bak artık sürekli şarkı söylemekten konuşamıyorum ya. Neyse hadi yemek hazırlayacağız. Hemen elini yüzünü yıka. Ben de yıkamadım daha. Tamam. Bak bugün eve döner dönmez banyo yapacağız. Üstlerimizi giyineceğiz. Rahat rahat uyumak istiyorum bugün. Ben de. Sanki ben öyle uyumak istemiyorum Leyla. Hı, tamam hadi ben gidiyorum.
Böyle, oh, su çarpmak ne kadar iyi geldi yüzüme ya. Neyse. Tamam, banyo boşaldı, gel. Tamam. Ben de hemen şöyle yıkayayım. <laughs> Ben de en iyisi kahvaltıyı hazırlayayım. Acaba dolapta ne var? Of. Ben buradan ne hazırlayabilirim ki? Aslan hala çıkmadın mı? Çık artık. Bu kadar uzun yıkanır mı el yüz? Bak sonra yüzün falan kurur ha. Ya bana ne, ben yıkamak istiyorum. Şu an çok güzel geliyor. Neyse. Yüzün kurursa benden bilme yalnız. Tamam tamam. Hadi artık kapat şu suyu, sonra fatura da yani fatura fatura gibi geliyor. Öyle bir fena geliyor ki. Sen bilmiyorsun herhalde. En az 1000 TL geliyor yani. Ne? Tamam, hemen kapatıyorum. Nasıl en az 1000 ya? Bayağı. Neyse, ne hazırlayacağız biz? Bilmiyorum, sen bak. Oğlum biz bu evde 2 kişi yaşıyoruz. Beraber bakacağız. Tamam. Yumurta yapalım mı? Olur. Hiç fark etmez. Tamam. Ben hazırlıyorum. Sen de git içeriye haberleri falan aç. Hazırla bir şeyler. Sen de bir şeyler yap. Kös kös oturma böyle. Ben hazırladıktan sonra sana seslenirim. Sen de haberleri falan aç. Ben buradan kulak misafiri olurum zaten. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Git. Ay. Tamam, bu güzel. Bu güzelmiş. Of ya, ben şimdi yumurta hazırlayacağım. Of, çok yorgunum ya. Gerçekten şu kıyafetleri bir an önce çıkarmak istiyorum. Hemen şunu tavaya koyacağımız için şöyle. Tabağa da alalım şöyle. Oh, biraz fazla pişti ama neyse. Üstüne biraz bundan koyalım. Tamam. Bir tane daha yapacağız şimdi. Şu soya sosunu koyalım da. Tabağa alayım şöyle. Buna da soya sosu.
Oh, tamam. Aslan gel hadi. Yemek pişti. Tamam geliyorum. Oh çok güzel kokuyor. Hangisi benim? İstediğini seçebilirsin. Benim için hiç fark etmez. İkisi de aynı kıvamda pişmiş. Tamam ben buraya oturayım. Tamam hemen yiyelim. Hı. Şöyle ineyim. Acaba saat kaç ki? Of. <gasps> Abo saat niye bu kadar geç? Of. Arda uyan artık Arda. Saat çok geç. Ya Melek ne oldu? Uyan dedim sana hadi. Saat çok geç. Tamam. Biraz daha yatsam olur mu? Olmaz Ardacığım. Ya birazdan bir yerlere çıkmamız gerekiyor. Üstümüze giyinecek bir şey yok. Herkes bu aynı durumda yani. Bizim kızlar birliğimizdeki herkesin durumu böyle. Of tamam. Hadi şu yatağı falan kaldır. Sen de bir şeyler yap yani. Tamam. Hadi ben gidiyorum, kahvaltı hazırlayacağım. Tamam. Hadi. Hı. Ne hazırlasam ki acaba? Aa, dünden kalan makarna duruyormuş orada. Bunu kim yiyecek ya? Neyse şunu şöyle bir kaba koyayım. Kaba da olmuyor. Of yere düştü bu da. Ben şimdi bunu nasıl yiyeceğim ya? Of. Neyse. Çöpe atayım. Ben ne yiyebilirim ki yani? Ha. Bir tane cips varmış, onu yiyeyim. Şu an zaten o kadar da aç değilim. Ay bir gün de bizi rahat bırakmasan olmuyor değil mi Melek ya? Ya çok yorgunum ya. Bugün pazar bir de. Şarkıcıyız biliyorum da yani bu kadar yorucu bir şey olduğunu bilmiyordum şarkıcı olmanın ya. Bilseydim olmazdım ya. Neyse yatağımı kaldırayım.
Melek neredesin? Nerede olabilirim? Buradayım yani. Yedin mi bir şeyler sen? Yedim. Çok az bir böyle, yani çok az dediğimde bir tane birkaç tane böyle cips aldım, attım ağzıma. O cipsle karın mı doyunulur? Ya dışarı çıktığımızda yeriz. Evde fazla bir şey yok zaten. Eve de bir şeyler almamız gerekiyor. Tamam. Hala uykulu musun sen ya? Neyse hadi. Sen de bir şeyler ye. Hiçbir şey yiyesim yok. Hadi hazırlanıp çıkalım. Hazırız zaten. Neye hazırlanıyoruz? Sadece yüzümü yıkamam lazım benim. Yüzünü yıkamadan mı bir şey yedin? Öf, unutmuş olabilirim. Ben de bir insanım yani. Neyse. Hadi ben yıkamaya gidiyorum. Yüzümüzü suya değdirmek ne kadar güzel bir şey ya. Neyse. Hadi Arda sen de yıka. Tamam. Tamam. Biraz ilk baş acaba PlayStation mı oynasak? Çünkü şu an hiç çıkasım yok. Benim de yani öyle bir şey düşünüyordum zaten ben de. Tamam hadi. Oh tamam. Sarı PlayStation'la ben oynayacağım. Hayır ben oynayacağım. Hayır ben. Ben kızım. Ben oynayacağım. İyi tamam. Şöyle alalım. Ya, ala ala bunu mu aldın? Dur şunu ben bir değiştireyim. Tut şunu. Bu da burger oyunu muymuş ya? Düzgün bir şey alalım buna. Oyun alalım. Neyse hadi bunu oynayalım. Tamam zaten oynuyoruz. Ah, evet bak sürpriz kargo burada. Hemen geçeyim şöyle. Tamam. Ah çok güzel. Alayım hemen. Bakayım. Ya ver benim bu. <gasps> Çok güzel. Bu ne acaba? Oha çok güzel bunlar. Ya. Bunlar bizim sembollerimiz herhalde. Benim sembolüm kiraz zaten. Neyse ben sonra alırım bunu. Bu neymiş?
Bu da öyle bir kutu. O çok güzel bir hediyeymiş bu. Bütün kızları çağırmam lazım benim. Bir dakika. Dur dur aman şu an çağırma lütfen. Hadi. Şu an çağırmam. Bir bakalım, burada da kıyafetler var herhalde. Bir dakika. Merhaba, burada kıyafetler falan satılıyor mu? Evet, satılıyordur. Ne istiyorsunuz? Konuşmasına bak ya. Neyse. Ben sadece kıyafet istiyorum. Çok rahat kıyafetler. Tamam, zaten burası kıyafet dolu. İyi tamam. <laughs> Ne oldu? Oradaki minik fareye benzer bir şey var ya. Evet. Çok böyle şey konuşuyor. Ay, onun konuşmasını 40 yıl yani 40 yıl geçse beceremem. <laughs> O kadar mı kötü? Evet. O neymiş ya? Bir dakika, şurada sanki bir tişört var. <gasps> En güzel tişörtlerden bu. Ben bunu deneyeceğim. Tamam dene. Gider misin? Tamam. <gasps> Çok güzel ve çok rahat. Gelebilirsin. Oh, ne oldu acaba? Oh, çok güzel olmuşsun. Teşekkürler ya. Çok güzel de oldu yani. Çok da rahat. Tamam, daha ödemesini yapmadık. Farklı bir şey giyin şu an üstüne. Kendi tişörtümü giyineceğim. Başka tişörtüm mü var? Neyse. Hadi giyineceğim, git. Uf tamam. Tamam giyindim, gelebilirsin. Geldim geldim. Bir tane kutu alıp gelir misin? Tabii ki. Şu kutuyu alayım. Bu kutunun içine mi koyacaksın? Evet. Şöyle bırakalım yere ya şu kutuyu. Hı. Tamam. Başka ne alacağız? Bilmiyorum. Yani. Bakalım. <gasps> Şu çanta çok güzelmiş. Daha yeni fark ediyorum. İçinde telefon falan da var. Bunların hepsini satın alalım. Tamam tamam. Al gitsin yani. Ben bunları net alıyorum. Hadi ben de bir şeylere bakayım yani. Sürekli sen karlı çıktın burada. Tamam da şu turuncu şey ne bir bakayım. Böyle bir elbiseymiş. Yok ya, bunlara benim gereğim yok. Tamam hadi sen bak, ben de biraz buralarda gezineceğim. Çok güzelmiş burası. Tamam tamam. Ay ne alsam ki ben de çok güzel. Bu ne ya? Of, bu da o kadar güzel değilmiş. Şöyle bir basalım. Bu kutunun içinde ne var acaba? Hiçbir şey yokmuş. Sadece bir valizmiş. Gerek yok.
Aa, bu ne? <gasps> Çok güzel. Ay hemen dayanamadım, giyindim ya. Çok güzel bu. Neyse. Ben hemen bunu bir <clears throat> Leyla'ya gösterip geleyim. Leyla bir gel buraya. Gene beni niye çağırıyor acaba? Ne oldu? <gasps> Çok güzel olmuş. Almalı mıyım? Al, net al. Tamam. <laughs> Tamam hadi ben de gezeyim biraz ya. Aa, bura güzelmiş aslında. E şimdi de sen git o zaman. Of, gene inadını tuttu. Hadi ben gidiyorum o zaman. Bay bay. Leyla gelebilirsin. Geldim. Şunu da sepete koyalım. Uf. Hadi erkeksin sen. Sen tutman lazım bunu, al. Erkeğim diye de her şeyi bana yaptırıyor maşallah. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Aa, güzelmiş aslında bu da. Ben bunu bir deneyeyim. Gider misin? Tamam. Bakayım şöyle. Üstüme de güzel olur sanki. Neyse giyinelim bir. <gasps> Çok güzel oldu. Gelebilirsin. <gasps> Çok güzel olmuşsun. Tamam şimdi geri git. Giyineceğim üstümü. Tamam. Geri giyinelim hemen. Hemen şunu koy. Tamam ben hadi bakınıyorum. Ya acaba şeye gitmesek mi? Neydi onun adı ya? Kıyafetçiye. Orada fazla güzel şeyler yoktu çünkü. Ben bir kere gitmiştim. Tamam sen istemezsen gitmeyiz. Hı. Tamam hadi ben bakıyorum hala. Ama burası güzelmiş aslında bu kat. Şu işte bir bakayım. Aa bak burada çok güzel bir şey varmış böyle. Ben bunu bir deneyeyim. Tamam. Hadi ben gidiyorum o zaman. Git git. Ay. Oha, böyle güzel bir şey görmedim ben. Çok güzel. Hemen bunu da aldım. Net. Gel buraya gel. Ama bu sefer giyinili görmedim seni. Boş ver. Hadi alalım bunu da. Belli ki çok güzel oldu. Evet. Hadi sen de bir şey beğen kendine ya. Harbiden hiçbir şey almadan gideceğim ha sen bir şey almazsan. Sonuçta sana da bir şeyler almaya geldik buraya. Tamam tamam. Şuradaki güzeldi sanki, yok ya kötüymüş.
Aa, rengarenk. Ben rengarenke bayılırım. Şunu tut kız. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Tamam. <gasps> Oy çok güzel ya. Böyle güzel bir şey yok ki. Neyse. Hemen o zaman yani alalım bunu. Gelebilirsin. Oo, demek ki beğendin. Evet evet ya. Ya tamam gel. Ah, siz de mi buradaydınız? Ah Melek. Ay. Bir gün geçti ama seni çok özlemişim. Kız ben de. Vallahi bu kızlar var ya bu kızlar. Canımızı bir gün alacaklar diye korkuyorum. Yok ya, çıldırıyor bizimki evde. Bir dansa başlıyor, bir şarkıya başlıyor. Yani şarkıdan boğulacağım artık. <laughs> Neyse neyse ama çok seviyorum ben bunların arkadaşlıklarını. Ben de. Ay. Bizim hakkımızda ne konuşuyorsunuz bakayım? Gidin, gidin. Tamam tamam abla, kızma. Ne ablası ya? Belki sen benden daha büyüksün yani. Ne ablası? Neyse. Bak çok güzel şeyler aldım. Aa öyle mi? Hı hı. Gelsene bir şey söyleyeceğim. Geleyim. Şey acaba bir günlüğüne yani biz sizin evde kız kıza, onlar bizim evde erkek erkeğe kalsa. Aslında iyi fikir. Hemen gidip sorayım. Biz bir şeye karar verdik Melek'le. Allah için gene neye karar verdiniz acaba? Siz Meleklerin evinde erkek erkeğe kalacaksınız. Biz de benim evimde kız kıza Melek'le kalacağız. Tamam tamam. Neyse en azından iyi. Evet. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Çünkü video çok uzun oldu. Part 2'sine en yakın sürede çekeceğim. Hoşçakalın.